Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Havucun faydaları: C vitamini, A vitamini ve K vitamininden çok zengindir. Cilde faydalıdır. Göz sağlığı için çok faydalıdır. Gece körlüğünü önlediği söyleniliyor. Özellikle de turşudaki olan havucun karaciğer yağlanmasında çok etkili olduğu söyleniliyor. Karaciğer yağlanmasını temizliyor. Arkadaşlar, saymakla bitmiyor. Havuç turşusu kuralım. Havuçlarımızı güzelce soyduk. Şöyle istediğimiz boyutlarda dilimler halinde doğrayabiliriz. Kanalımdan sevgiler arkadaşlar. Bu videomuzda havuç turşusu kuruyoruz. Havucun faydaları saymakla bitmiyor. Başta karaciğerinizde yağlanma varsa yağlanmaya çok çok iyi geliyor, önlüyor. Temizliyor, karaciğeri temizliyor. Bol A vitamini var. Göz sağlığı için çok faydalı. Gece körlüğüne önlüyormuş. Şimdi internetten bakabilirsiniz. Aşırı faydaları var. Onun için havuç turşusu kuracağız. Havucumuzu şöyle bir soyacakla kabuklarını soyalım. Şöyle doğrayalım. Şu uçlarını keserek havucumuzu doğrayalım. İstediğiniz şekil doğrayabilirsiniz. Çok faydalı arkadaşlar. Kullanalım. Özellikle de turşudaki havucun faydaları saymakla bitmiyor. Evet, havuçlarımızı güzelce yıkayalım. Sindirim sistemine de çok faydalıymış. Gerçekten ben kullandım. Çok çok da iyi geldiğini de söyleniliyor. Havuçlarımızı yıkamaya başlayalım. Havuç turşumuzu kuralım. Kavanozlarımız. Arkadaşlar 2 kavanoz kuruyorum ben. Daha fazla yapabilirsiniz. Birkaç tane nohut atalım ilk etapta. Sarımsak atalım şöyle. 2 tane yeterli. Havuçlarımızı koyalım.
Söylediğim gibi A vitamini, E vitamini ve K vitamini içeriyor arkadaşlar. Havuçta bol var. Kanseri de önlüyor. Mutlaka yapalım. Hiç alışkanlık yapmadık ama havuçlarımızı şöyle kavanozumuza ekleyelim. Ekledikten sonra 800 gramlık kavanozlarımıza bir yemek kaşığı, fakat silme değil, kaya tuzumuzu ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı toz şeker ekliyoruz. Tekrar havucumuzu şöyle yerleştirerek dolduralım. Birer yaprak defne yaprağı koyalım. Hatta birer parça daha ekleyelim. Çok güzel hoş kokusu oluyor. Tuzumuzu da eklemiştik. Şöyle bir yemek kaşığı kadar sirke. Dinlendirilmiş suyumuzu ekleyelim. İçme suyu kaynatılmış ve dinlendirilmiş. Şöyle üzerine çıkacak kadar suyumuzu ekleyelim. Özellikle karaciğer yağlanmasında çok faydalı. Mutlaka yapalım arkadaşlar. Cildi güzelleştiriyor. Hazımsızlığa gayet iyi geliyor. Sonra kapatıyoruz kavanozlarımızı. Serin bir yerde muhafaza edelim. Ekşiyene kadar, 15-20 güne kadar ekşir havuç turşularımız.